Elleri kan olan üzerine geliyor. Siyah eldivenler giymiş, kanlı ellerini gizlemek için. Bakıyorsun ölümlü topraklara, ölü cesetler serilmiş. Çocuk gönlüm, çocuk çığlıkları ile tüm sevgisiz insanlığın içinde sevgi bilmeyenlerin sapladığı hançer sırtımda, ya yüklü bulutlar küme küme. Eğer bir gözyaşı dökülecekse ilk damlayan yağacak yağmurdan önce gözyaşım. Bir yarım çocuk, bir yanım ölüm. Bir şairin dediği gibi bir yanım Nagasaki, bir yanım Hiroşima. İki yanda ölen ben bir çocuğum, küller ile savrulan. Şiir yazan ve okuyan Hasan Aksu.